Chat, bunları taşıyabilir miyim ya? Bu ne yapıyor oğlum bu adam? Bu adamı reportlayacağım ve bu adamı yayın kesiti olarak Riot'a göndereceğim. Let's go baby!
I think the girls with their nails done now. Nails done. I think the girls with their nails done.
Kanat mı göster? Kanka ne kanadı ya? Kuşlarda kanat olur kardeşim. Biz ayı klasmanındayız. Video bir dün atamadık ya video. Bir dün atamadık. Isınıyoruz tekrardan. Yavaş yavaş ısınıyoruz chat. İnce ince geliyoruz. Sean Laney. Hoş geldin kardeşim. Prime'ını kullandığın için çok teşekkür ediyorum. Sean Laney. Umarım doğru okuyorumdur bu arada. Değişik ve güzel bir isimmiş. Şuradan aşağıya doğru şöyle bir ilerleyelim. Hocam bu skill'lerin üstüne costları yazıyor. Kanka arayüzden ayarlıyorsun. Mutlaka açman lazım. Çünkü mesela bir lane'e gank atacaksın. Adama EQ atmayı planlıyorsun. Benim bir tane videom var. Bu videoyu izlemeden orman oynama diye. Jungle ayarlarını falan gösterdiğim bir tane videom var. Mutlaka onu izlemeni tavsiye ederim YouTube'da. Oyun ayarlarım diye bir tane videom olması gerekiyor. Zac var. Zac Red Side'dan başlamıştır. Sanırım ki Viego'nun şu anda kafası rahattır. Ya şu aralıkta gank atar ya da atmaz. Chat, değişik bir build deneyeceğiz. Mutlaka öne geçmemiz lazım abi. Sorunun cevabını asla bilemeyeceksiniz. E ile hızlanıp Q atmam mı daha mantıklı? Yoksa E'yi direkt vurup oto ataklarla beraber Q'yu kombin etmem mi daha mantıklı? Üzerimde şeyi saklayacağım. Bunu saklayacağım üzerimde. Niye saklayacağım biliyor musunuz bunu üzerimde? Çünkü Zac'e vurabiliriz abi bunu. Olur da şurada bir yerde Zac'i yakalarsak. Aa, Vel'Koz aşağıda oynuyorsa burada ward yoktur. Vel'Koz öldü. Geçmiş olsun. Vur flash'ı oğlum. Bana niye flash atıyorsun? Bana niye flash? <laughs> Ignite atıyor adam bana ölürken. Ben de öleceğim ama kanka Rell burada gelmen lazım yardıma. Bakın Rell'in şu anda yapması gereken bana yardım etmek arkadaşlar. Dümdüz. Bakın çünkü Jayce önde. Jayce'in bana gelme ihtimali var. Geliyor. Ben de bakın hemen takım arkadaşlarıma doğru ilerliyorum. Hadi gel Jayce. Güzel. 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 Olması gereken buydu. Şunu tekleyebilir miyiz Twitch? Twitch şuna vurursun lan iki tane. İki tane vursa ben teklerim. Sanıyorum ki vurmak istemedi. Okey. Şuraya hemen ward koyalım. Güzel aldık bu arada. Kill'i temiz aldık.
Ben bunu vurmayacağım bu arada. İtmeyeceğim adamı öyle yani. Viego. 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 Beni de öldürttün Viego. Bir dakika. Bir dakika. Bu triyi biliyor musun lan Zek? Ah öl. Ya ben zaten Fiora'ya E atamam. Atmak istesem W basacak. Orada yapacak bir şey yok yani. <laughs> Nasıl öldürdü ki beni? Neyle öldürdü? W da basmadı şerefsiz. Olsun, problem değil. Chat şimdi hız kesenin İngilizcesi ne lan? Speed'le alakalı bir şey değil değil mi? Ne o? Kesin Türkçesi gariptir. Dövüşçü. Stride Breaker'mış. Okey. Buradan bunu alalım. Bence bir tane can alalım. Can şu an bizim için daha çok elzem diye düşünüyorum. Bakayım bir. Blue'um 54 saniye var. Alttan yukarıya doğru bir rotasyon yapalım. Öldürdün onu, öldürdün onu, öldürdün onu. Öldün, öldün, öldün. Geri çık, öldün. Öldün. Şeyin rotasyonu da bu tarafa döndü ya. Zac bot side'da. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Twisted Fate aynen, baksana bir oraya kanka. Oğlum güzel aslında lan bu eşya. Twisted Fate gitti. Vur sarı kartı. Twitch sakın baitlenme, ölme orada gülüm. Tamam. Zac de o tarafı gördü. Twisted Fate bir tık abarttı orada. Sanırım Vel'Koz kill'i bize kalacak. Hop. Vel'Koz'u burada kopardık. Ghost'um açık. Ghost'um açık. Dövüşeceğiz mecbur. Gel kanka. Kanka gel. Gel iki tane vur lan. Sen çok iyisin be. Sen çok iyisin be. Kanka yardım yok mu? Kanka dur dur. Kanka bunları vur oğlum. Vur oğlum bunlara. Sakın kilis alma. Sakın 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 sakın. Bak bak ben geliyor işareti atıyorum bak. Alacaktı. Vallahi çalacaktı kili. İnanamıyorum, kili çalacaktı adam. Peki. Okey. Adam bir de Q skillini sakladı lan. Hain herif. <gasps> Vel'Koz geldi. Yardım eder misin? Rel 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 yardım et. A. A. Yardım edin. A. Aldım. Let's go baby. <laughs> Ne yapıyorsun lan burada? Abi niye gelmiyor başta? Niye gelmiyor ya? İtemi bitirdik bu arada. Tamam güzel. Güzel. <laughs> Ya yemin ederim var ya, <laughs> onu orada almak tamamen mucize, başka hiçbir şey değil yani. 7 level'ım. Üstüme sürmek isteyecektir de geri dönmesi lazım şu anda. Reset alması gerekiyor. Ultim gelince keserim bu arada bunu burada.
Dümdüz de öldüreceğim ben bunu, biliyor musunuz şimdi? Bakın izleyin. Bak. Kanka ben salak mıyım sen Q'nu atmadan W'nu atmadan sana skill atayım? Ya Fiora'cığım. Lütfen lütfen. Ya böyle bir şey var mı? <laughs> Neyse güzeldi. Ama onu öngöremedi işte. Chat biz bunu da alalım abi. Bunu da alalım abi biz. Niye salalım ki bunu da? Zek Bey, sizden hoşlanmadığımı söylemiş miydim? Yani beni istediğiniz kadar takip edebilirsiniz ama bu ilişki olmaz. Hani yeşil renkte olmasam belki olurdu ama geldim. Oğlum adamı haritadan sildiler. Bak gaza geldi, beni de kovalıyor. Okey. Okey tamam. Senden hoşlanmıyorum Zek'cim. Ben bunu keserim bu arada chat. Durun bakalım yeni metamı buluyoruz. Bunun gidip kuleye vurması lazım. Bakın. Şuradan şifreyle şuradan girebilir miyim? En dipten. Nereye kadar? Şuraya kadar girebiliyorum. Haydi. Atma! Flash'ı atma işte ya. Zek'le beraber beni burada yakalayıp öldüreceksiniz şimdi ya. Yardım. Slow verdim. Oğlum iteme bak be, ikinci kez kullanıyor. Vur. I believe I can fly. Ne oldu lan? Chat bu ne oğlum? Çok iyi lan bu. Bu arada güzel hareket denedik ha. Kuşların oradan güzel hareket denedik. İyiydi yani. Son pikselden korkuttuğunuzda, bakın bunu çok söylüyorum Hecarim oynarken. Çok korkutuyor abi. Evet, arkamızı döndüğümüz bütün lane'ler ölüyor arkadaşlar. Klasik. Alıştık mı? Alıştık abi. Biliyoruz abi, mevzuyu biliyoruz yani. Arkamızı döneceğiz ve adamlar ölecekler. Ben burada reseti koyacağım. Fiora'yı şu anda dövemem. Üzerinde red var. Tamam, ben bir bot lane'i bir öldürttüreyim. Bot geliyorum. Bot. Arkamdayım kanka. Arkamdayım kanka. Arkamdayım kanka. Geldim lan. Ölme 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 ölme. Ölme oğlum, ölme oğlum. Gelsin ya 2 vs 1 ya, korkmayacağım. Zeki şeyin orada olduğunu biliyorum. 2 vs 1. Korkum yok. Twitch sen de vur oğlum. Hop kestim ayağını. Let's go baby. Oğlum eşyaya bak. Al sen kili, al sen kili. Çok iyisin. Gel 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 gel. Korkma korkma gel. Hop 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 hop. Kes ayağını kes. Slow ver. Kart at. Allah. Geldi, skillim geldi. Kestim ayağını, vallahi kestim. Ulan itme şerefsiz. Tamam adam itti, ona yapacak bir şey yok. Tamam. Tamam çok iyiyiz. Buradan bunu alırız. Tamam.
Bir şey söyleyeyim mi? Fiora gelmiş. Viego'muz burada yok. Benim reset almam lazım. Hemen bunu burada keselim. Bunu burada kesmem çok tatlı. Vel'Koz'dan bir combo. Ben bunları keserim de arkaları var bunların oğlum. Oğlum bak seni öyle bir döverim ki. Bak hadi. Sonra. Ne oldu, bayıldın işte. Hayır sakın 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 lütfen çıkar mısın? Fiora var. Rel Hanım. Abicim Fiora şu anda maçın dengesini bu noktada bozar. Çünkü biz önde duramayız yani o kadar. Viego'muz top lane'de. Akıllı olsana. Neden aldığımız maçı vermeye çalışıyorsun? Okey. Tamam seni gördüm kanka. Haydi yapalım şu işi. Güzel. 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 Gayet iyi. Mid'e şöyle bir bakalım buradan. Buradan mid'e bakarız bence. Hem de mid'i burada keseriz. Ben şu anda kulenin altına girecek kadar güçlü olduğumu düşünüyorum chat. Ve bunu test etmeye geliyorum. Bakın. Kanka onu niye attın oraya? Zek'ten mi korkuyoruz? Oğlum vur. Yani var ya o adam kaçsaydı. <laughs> Çıldırırdım burada. Vallahi orada çıldırırdım chat. Bu arada çok iyi abi. Şey mi? Gale Force mu Viego için OP? Gale Force mu alınıyor Viego'ya şu anda? Abi yazık bence ya. Çok güçlü oğlum Kraken'le. Neden Gale Force? Dur! Geldim geldim geldim. Dive ya dive. Geldim. Kanka. Bana vuramıyorsunuz. Tamam ben döneyim abi. Ben şunu alayım ondan sonra döneyim chat. Şunu bir alalım dönelim hemen. Hop. Scuttle kardeş. Dur şurada bir iki dakika. Hemen burada bir reseti koyuyoruz. Viego ne yapıyor oğlum ya? Tamam güzel çıktı oradan herhalde. Çok çık. Ah! Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Hadi lan oradan. Kebap. Ne yapıyorsun? Diyor ki kurtları da kes öyle base at kanka diyor. Kurtları kesmeden atma diyor base'e. Fiora yokluğumuzu fırsat bilip millete şekil yapıyorsun farkındayım ama bekle geliyorum. Bekle koçum. Bekle koçum geliyorum. <laughs> Ya Hecarim ben Discord'da bizimkilerle oynarken de böyle ağzımda efekt veriyorum chat. Eğleniyorum ya. <laughs> Bak şimdi bir daha yapacağım izle şimdi bak. CS dolu ama arkası çok dolu ya. Burası %100 dolu şu anda.
Adam yok oldu oğlum. Kanka öl be oğlum. Bu arada tek atacağız, farkında mısınız bilmiyorum da. Dövüşmüyoruz yani, direkt kaçıyorlar abi. Direkt one shot makinesi oluyor aslında eşya. Gayet beğendim abi. Gerçekten gayet beğendim. Bakın beğenmedim de troll derim. Oynamayın derim ama bu eşyayı mutlaka oynayabilirsiniz arkadaşlar. Troll murol değil. Lütfen ölme. Lütfen ölme. Arkası çok kalabalık kanka. Gelirsen beni de zor sokacaksın. Viego. Götümü duvara verdim. Abi adam bizimkini hani böyle yemeği yersin üstüne tatlı yersin ya. Bak adam beni yemek niyetine yedi. Bunu tatlı yaptı lan. Oğlum bildiğin tatlı. <gasps> Oğlum ne kazanması, ben bunları nasıl taşıyayım? Niye bana böyle adamlar geliyor? Ya ben de oynamak istediğinin farkındayım. Rel de kanka ne yapalım abi. Sürekli olarak takımda birileri ölüyor. Can çalma eşyasını bitirdik eyvallah. Artık öyle aman aman bir can çalamayacaklar. O da eyvallah. Ya yeter lan artık. Var mı? Sıçran var mı oğlum? Varsa bas. Varsa bas gülüm. Var mı lan sıçran? Var mı oğlum sıçran? Ha ne oldu aslan parçası? Ona rağmen adam bizi öldürecekti kaç kişinin içinde. Bak görüyor musunuz chat? İnanılmaz. Chat bunları taşıyabilir miyim ya? Hiç ihtimal dahilinde mi, ne diyorsunuz? Bana çok imkansız gibi geliyor. Çünkü rakip takım gerçekten güzel oynuyor. Taşırsın Elijah'sın, çok güzel motive de. Ama rakip takımda herkes oynuyor abi. Bakın Zeki geri düşürdük, adam 3-3 olmuş. Al hadi farmları, ellemiyorum. Şimdi 2 vs 1 bu adam bize girer burada. Ama yine de oynayalım abi. Adamın attığı stun'a bak. Attığı stun'ı görüyorsunuz mu adamın? İnanılmaz bir stun geldi abi. Yemin ediyorum inanılmaz bir stun. AFK GLHK try 1v9 diyor. Adam da farkında yani. 1v9 atmaya çalıştığımın farkında, dene diyor. Ben de sana inat denemedim mi lan? Ya hak! Gelin lan buraya. Gel koçum. Atla lan kafama, delikanlıysan atlarsın oğlum. Atla lan. Gel oğlum buraya gel. Alın lan kili. Alın kili, ellemiyorum. Al. Al, bölüşün aranızda kardeşim. Kırışın kili. Tamam hadi bakayım. Gayet iyi. <laughs> Chat. Atacağım lan, 1v9 atacağım. Hadi bakayım.
Kanka güzel hareketti Fiora falan orada ya. İki gözümün çiçeği ya. Ah Viego ya, ah Viego ya. Olmayan beyin damarlarına bak alev veriyor. Bir de oyun alev veriyor abi. Bu adamı reportlayacağım ve bu adamı yayın kesiti olarak Riot'a göndereceğim. Çünkü neden biliyor musunuz? Bu tarz insanlarla oynamaktan cidden çok sıkıldım chat. Vallahi billahi sıkıldım. Artık ciğerim şişti abi. Yayın açıyorum böyle bir salak. Yayın açıyorum böyle bir salak. Bu adamı banlatana kadar peşine takip edeceğim. Gerçekten bu adam banlanana kadar takip edeceğim. Bunu ticket atacağım. Özel olarak yazacağım, diyeceğim ki ben yayıncıyım. Bakın ben aynı zamanda YouTube'da içerik üreticisiyim. Siz diyeceğim bu adamı banlamazsanız ben diyeceğim bunun 7 sülalesini. Anladınız mı chat? Aynen böyle yazacağım. Gel lan buraya. Seri olursak yetişiriz abi. Ama bende de çarp yok yani. Öyle bir andaki bir durumdayız şu anda. Dön babacım, dön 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 dön. İnhibitörü vermesek şu anda kafi. Fio. Fio gel buraya koçum. Aç o ultini, giriş bana. Fio aç o ultini, giriş bana. Aç lan ultini. Aç. Hadi 1v9'sa 1v9. Let's go baby. Şuradan bir tane şundan almam lazım benim. Ben şimdi fight'ta Ezreal'ın üstüne çöküp Ezreal'dan kalkıp Vel'Koz'u kesersem o aralıkta biri de Fiora'ya ignite atarsa takımda ignite var mı? Var, herhalde var. Güzel, birilerinde var en azından. Artık gel inan abi, artık gel inan ya. Hadi bak kazanacağız, inan. O küçük beynin inansın artık. İki kişi bir lane'i pushluyorlar. <laughs> Abi. Vallahi ben kendim salacağım şimdi ya. İki kişi bir lane pushluyor adamlar ya. Biz gank yiyeceğiz kanka, geri çıkman lazım. Zac arkadan atlayacak, Fiora da gelip bizi kesecek burada. Bunlar zeki olduklarını zannediyorlar. Pusmamız lazım bizim. Gerekirse chat, gerekirse Atacağız abi, gerekirse 5 vs 1 atacağız ya. Kazanacağız oğlum bu maçı. Hak eden benim abi, sen değilsin. Gel lan buraya. Gel oğlum buraya, kovala lan. Gel kovala oğlum, gel lan. Hadi bakayım lan, let's go. Twisted Fate vuruyor lan adama. İşte bu be, let's go. Vurun oğlum, vurun lan, vurun, aldık maçı, vur. Hadi. Ah be, olsun olsun olsun. Ezreal'ı kestirsem dedim ki içeri girsek alırız da. Ah be chat. Ne shutdown mı? Ha ben verdim tamam dedim, biri daha mı ölüyor? Abi ölme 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 kaç. Ölme kaç. Ölme kaç. Chat ben bu arada ölü adamın zırhını bitirdim değil mi? Ölü adamın zırhını bitirdim ama benim zırh değerim ne durumda? Ben bunu alayım mı? Bu benim çok işime yarar. Hız verecek ya fight içerisinde. Magic Resist. Biz ne hasar yiyoruz? Magic hasar yiyor muyuz? Yiyoruz. Magic. Ben bunu alıyorum abi. Ben kesinlikle bunu alıyorum. Ben bunu alıyorum. Fight içerisinde bana hız da verecek. Güzel olacak. Yüzüğü de çıkardım. Bilekliği de çıkardım. Full fokusum. Elimden geleni yapıyorum. Maçı hak ediyorum ama League of Legends hak ettiğiniz zaman kazanılan bir oyun olsaydı bu gerizekalı bizim takımda olmazdı mesela. Güzel. Şu direkt ya, şu direkt. Bak bunu verirsek oyun direkt biter abi. Alev ne demek biliyor musunuz? Yani 4 kişiden çıkacak. Bitti oyun. Oyun bitti. Gelmeyecekler. Aleve gelmeyecekler. Burayı kesecekler. Biliyorum. Bak izle. Hızımı alıyorum şu anda. Yo, gelmediler. Ben olsam buraya gelirdim. Çünkü alevi kesecek pikleri var zaten hala hazırda adamların. Ama 5 kişi aleve gitmek adamlar için daha mantıklı. Çünkü benim girip çalma ihtimalim var. Ben size olası senaryoyu söyleyeyim. Ben burada alevi çalmaya girersem, gidersem, teşebbüs edersem zaten direkt oyunu bitirecekler. O yüzden hiç denemeyeceğiz arkadaşlar. Alevi çalarım ama oyun biter yani peşinde. Bu Twisted Fate hiçbir şey yapmaz. İzlerler. Gitme kanka, gitme. Sal. Sal. Biz seninle ikimiz Avengers değiliz yani. 10 kişinin yapmadığı işi 2 kişi yapmaya çalışıyor sabahtan beri. Ne yapacağız bilmiyorum ya. Çok güzel gidiyor derken böyle her şey tekrardan bir anda bozulmuyor mu? Keşke red olsaydı. Red bizim için çok işimize yarardı. Full eşyayım. Sadece fight'ı doğru başlatmamız gerekiyor ya. Mesela bu adamın hiç ulti atmaması lazım. Devam etmemem lazım aslına bakarsanız, biliyor musunuz? Kimse yok peşimde.
Allah'ım. Tutamıyorum Allah'ım. Yok ya, Char'ın öyle bir meziyeti yok. Aa, alev ejderleri var ya, bak girmeye çalışsam beni alevle öldürürler şu anda, biliyor musunuz? Hiçbir şey yapmalarına gerek yok. Sadece alevle beni öldürürler. Şunu bir alalım. Ha, Ezreal seni yedim oğlum. Seni yedim. Yok abi alev, bak alev buff'ını verirsek ölürüz dedim ya bu. Yoksa 200 MR var, 150 MR var. Adamlar nasıl bizi öldürsün? Rel'e bak ya. Oğlum Rel de benim gibi 1v9 deniyor ya. Oğlum senin canını yerim ben ya. Vallahi canını yerim ya. Yazık kardeşim sana ya. Vallahi yazık ya. Bak geldi Fiora. Bütün takım yok anasını satayım. Ne yapıyorsun? Yukarı çık oğlum, yukarı çık. Ne yapıyorsun burada ya? Ya Rito sen de bunu banla, tamam mı? Bak bu adamı banla abi. Banlamıyorsan da oyunu kapatın abi. Bu ne ya? Bu ne yapıyor oğlum bu adam? Bu banlansın ya. Bu adamlar oynamasın abi bu oyunu ya. Ne yapacağız bilmiyorum ya. Şimdi mesela engage atmak istesem bu adam yok. Bu adam da yok. O yüzden ister istemez engage'de bir sıkıntımız var. Atamayacağız yani. Şura wardlu. Bana geliyor. Tamam. İyi vuruyor. Oto hata bile iyi vuruyor adam. Sen gel bakayım. Sen gel bakayım. Yürüyün lan. Yürüyün lan aslanlarım. Rel senin var ya bak Allah'ına kurban kardeşim benim ya. Sen var ya delikanlının kralısın lan. Yemin ediyorum delikanlının kralısın sen ya. Gördünüz mü adamın attığı engage'i chat? Bak adam olmak bunu gerektirir abi. Öyle bir engage var mı ya? Üstüne tabii biz de hemen toplanmış kalabalığa R'yi vurduk da. Çok güzel engage attı. Fio. Kanka kusura bakma da sen değil ben hak ettim bu oyunu. Eğer sen hak etmiş olsaydın 18 level olan sen olurdun, ben olmazdım. Bak mesela görüyor musun? Vurun oğlum kuleye. Kuleye vur ne olursun, kuleye vur. Abi bitmeyecek mi bu oyun burada? <sighs> Of, aleve bak, aleve bak, of. Kanka git git git. Çocuğu oyalamak için her şeyi yapıyorum. Oradan slow yiyor mu yemiyormuş. Çık kankam. Çık kankam, güzel kankam çık. Çık abi.
Çık. Kurtardık, tamam, kurtardık. Kurtardık. Chat bir şey söyleyeyim mi? Ayakkabıyı satsak eşya çıkabiliyor muyuz? Guardian Angel mesela. Allah, çıkamıyorum. Çıkabilsem yemin ediyorum alırım. Hareket hızımın hiçbir önemi yok şu anda. Sadece fight'ta bir tur daha hayatta kalmam gerekiyor. Başlamışlar. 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 Koşun. 1000 vuruyor çarpım. Abi koşsana Viego. Bir koş, bir tehdit yap, bir şey yap. Ben gireceğim bu arada. Geçmiş olsun abi. Ben girerim abi burada. Dövüşürüm. Maç satılacak satarım. Fiora benim üzerimde. Güzel. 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 Fiora benim üzerimde. Oyna oğlum, benim üzerimde oyna Fiora. Oyna. Oyna bakalım beni öldürebileceğim mi? Oyna. Oyna koçum. Oyna benim üzerime oyna bakayım. Bakalım öldürebiliyor musun beni? Hadi bakayım, let's go. Chat. Aldık oğlum bak, bu maçı alacağız ya, alacağız. Ben hak ettim bu maçı. Kim var abi? Kim doğuyor? Hiç kimse doğmuyor. Bitti. Bitti. Bitti oğlum, bitti. Hadi bakayım lan. Hiç ağzımı açıp chat bile yapmadım ama yani bunlara normalde nasıl chat yapılır? Bunlara nasıl chat yapılır biliyor musunuz chat? Bunlara var ya.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
Oh abi, günün ilk maçı bu kadar da <laughs> yorucu olmaz ya. <laughs> Ralph sen adamsın. Yüksek ihtimal takımın da seni anırlayacak zaten. Biz 1v9 attığımız için bizi anırlamazlar. S artı diye aynen Rel'i anırlamışlar. Rel'in de bana anır atması lazım. Attın mı yoksa Doğan'a mı attın? Bak şu oyunda hiç kimse anır atmamış. Ulan şerefsizler. <laughs> Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Hecarim'in, bak Hecarim'in gerçekten bu build'de efsaneymiş abi. O eşyayı mutlaka kullanın. YouTube bakın Twitch'ten yayın atma diyorsunuz. YouTube'a özel video çek diyorsunuz. Zaten çekiyorum biliyorsunuz. 2 gündür YouTube'a özel video. Bunu nasıl atmayayım YouTube? Ya bundan nasıl mahrum kalmak ister ki bir insan? Şu maçın bir güzelliğine bir bakın ya. Böyle tryhard, böyle ne bileyim, bu çok efsane bir maçtı ya. Buna var ya like'ı öyle bir yapıştırın ki. Bu maça her like 11k vuran Viego'ya tokat ya. 11k nedir abi? 11k diye bir damage yok. Şu hay YouTube'a bir bakar mısınız? Bu da Twitch tayfanın size selamı arkadaşlar. YouTube like'larınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Yayınlara bu arada mutlaka bekliyorum. Pazartesi, çarşamba ve cuma günleri LOL yayınlarımız var. Saat 9'da Twitch'te Elayja yazarsanız çıkar zaten. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.